Saygıdeğer basın mensupları, kıymetli arkadaşlarım, Anavatan Partisi ailesi olarak memleketimde olmaktan, kendi doğduğum yerlerde olmaktan çok mutluyum. Ama buraya geliş sebebimiz bizim çocuklarımız yarınlarına umutla bakabilsinler, hep gülsünler, mutluluk içerisinde, huzur içerisinde yaşasınlar diye kendi çocuklarını öksüz bırakan şehit ailelerimizin rahatsızlığım nedeniyle katılamadığım cenazelerinde olamadığımdan dolayı en azından ailelerine, taziye evlerine bir nebze olsun acılarını paylaşmak için genel merkezdeki çalışma arkadaşlarımızla birlikte taziye ziyaret için geldik. Hakikaten e, Sayın Valimizi ziyaret ettik. Yeni valilik binamızda Kırıkkale için hayırlı uğurlu olsun. Güzel olmuş, şık bir mekan olmuş. İnşallah hayırlara vesile olur. Sevgili arkadaşlarım, ülkemiz hakikaten ciddi bir sınavın içerisinden geçiyor. Ciddi, acı tecrübelerin had safhaya ulaştığı bir süreçten geçiyoruz. Bu coğrafyayı, özellikle Türk İslam alemini ve hatta İslam alemini diyeyim, kan ve gözyaşına boğan, önce burada fitne ateşini yakarak İslam alemini birbirine düşüren, insanları e, fütursuzca öldüren, bombalayan ama can havliyle ülkesini, vatanını terk eden insanları ya Ege Denizi'nde boğulmasına göz yumarak veya o denizleri aşıp da Avrupa sınırlarına dayandığı zaman çok rahatsız olan bir medeniyetle karşı karşıyayız. Adına medeniyet diyebilirsek. Şimdi üç milyon civarında e, mülteciyi barındıran Türk milleti, biz onlardan ekonomik olarak kat kat geri, geride olmamıza rağmen e, Türk İslam aleminin geleneğinden de olsa gerek hepsine e, yarım ekmeğimizde varsa çeyreğini onlara veriyoruz. İnsanlarla paylaşıyoruz. Ama bizden ekonomik anlamda her anlamda çok daha ilerideki batılı ülkeler on bin yirmi bin mülteciye dahi tahammül edemle, edemeyecek hale geldiler. Keşke o coğrafyaya silah satarak, fitne ateşini sokarak o coğrafyayı karıştırmadan önce bu belanın bir gün onları da bulabileceğini öngörebilselerdi. Bu bela onları şimdi buldu. Ama daha hala uslanmıyorlar. Bu Suriye'deki, Irak'taki ateşin bir benzerini İran ve Türkiye'ye de devam ettirmek istiyorlar. Bizim içerimizde bir Kürt-Türk savaşı, Kürtlerin hamisi olduğunu söyleyen P K K denen güruh, Suriye'deki uzantısı Y P G, Y P G, P Y D, bunların hiçbirisinin İslam alemiyle, Kürtlükle alakası yok. Bunların kimlerin maşası olduğunu, kimlerin oyuncağı olduğunu hepinizin malumu. Ama saygıdeğer Güneydoğu'daki vatandaşlarımız bu oyuna gelmiyorlar. Dikkat edin. Özellikle son iki üç aylık dilimde üç yüze yakın vatan evladımız şehit oldu. Bir sürü ocaklara ateşler düştü. Ve oradaki Güneydoğu'daki vatandaşlarımızın da mal ve can güvenliği tamamen bitti. Ne evleri kaldı, ne işleri kaldı, ne yuvaları kaldı. Hala P K K'nın silahlarının gölgesinde siyaset yapmaya alışmış P K K'nın uzantısı bir siyasi partinin cici çocuğu Selahattin Demirtaş tabiri caizse insanları isyana teşvik ediyor. Bu bir başkaldırıdır, bir isyandır. Dersim'de yapılma e, istenen e, ve başarılamayan, sonrasında çeşitli defalar e, Kürt vatandaşlarımızı kullanarak Cumhuriyete, devlete e, isyan etme girişiminin bir benzeridir. altı yedi e, Ekim olaylarında da bunların bir nebze denendi. Ama sağduyulu vatandaşlarımız bu oyunu bozdular. Bugün Cuma namazından sonra da Sur'da böyle bir çağrıları vardı ama vatandaşlarımız hakikaten sağduyulu duruşlarını gösterdiler. O Güneydoğu'daki vatandaşlarımın hepsine saygılarımı sunuyorum, minnetlerimi sunuyorum bu oyunu bozdukları için. Bizim birliğimizi, beraberliğimizi hiç kimse bozamaz. Biz şimdi Ahmet suçlu, Mehmet suçlu demeyeceğiz. Siyasetteki şu nefret dilini bir an evvel ortadan kaldırmamız lazım. Biz işte Anavatan Partisi olarak seksenli yıllarda rahmetli kurucu genel başkanımız Özal'la başardığımız Türkiye'yi önce barıştıran, kaynaştıran, birlik ve beraberliği sağlayan, sonra da müthiş hamlelerle hayatın her anını kolaylaştıran, altyapı yatırımlarıyla birlikte Türkiye'yi zenginleştiren, geliştiren parti, şimdi de tam siyaset yoluyla tıkandığımız bir dönemdeyiz. Dış politikada bir milli birliğimiz yok. Milli bir dayanışmamız yok. İç politikada yok. Yeni anayasa diye herkesin şikayet ettiği on iki Eylül Evren Anayasası'ndan bir türlü dört tane partinin e, uzlaşarak ortaya koydukları bir somut bir çözüm yok. Anayasa e, masası diye masa oluşturuluyor meclis başkanlığının karşısında. Herkes uyduruk bir bahanelerle o masadan kalkıyorlar. Yani benim vatandaşım, benim milletim çözüm istiyor. Çözümün yeri de nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki partilerinde Hemen amasız, fakatsız, nedensiz bu çözümü, bu iradeyi ortaya koymalılar. Ama maalesef ki şimdi ana muhalefet partisinin de çeşitli bahanelerle masadan kaçtığını görüyoruz. Bunlar doğru bir tavır değildir. Tam da eğer şikayet ediyorlarsa AK Parti, AK Parti'nin oyununu bozmadır. O masada sonuna kadar durup bu on iki Eylül dikta anayasasının bir an evvel sivil ve özgürlükçü bir anayasaya geçirilmesi lazım. Ama maalesef ki ısrarla bunu görmemekte direniyorlar. Muhalefet partilerinin bu acizliği de insanları mecburiyet karşısında AK Parti iktidarına mecbur ve mahkum bırakıyor. İnşallah biz önümüzdeki dönemde ciddi anlamda eski Özal döneminde hem partiyi hem ülkeyi şaha kaldıran parti büyüklerimizle birlikte, genç, yeni, dinamik, çağı kavrayan arkadaşlarımızla birlikte biz Türk siyasetinde yeni bir nefes, yeni bir soluk olmaya talibiz. İnşallah da biz bunu başaracağız. Biz parlamentoya girdiğimiz zaman ki hedefimiz e, bizim ilk seçimlerde en azından on iki on altı bandında bir oy alarak, daha fazlası da Rabbimin takdiridir. En azından bu parlamentodaki çözümsüzlüğü ortadan kaldırabilecek yapıcı bir e, muhalefet e, düsturuyla bir başlangıç yapmak istiyoruz. Niyetimiz hayır. İnşallah bu konuda akıbetimizde hayır olacaktır. Sevgili arkadaşlarımızla, parti büyüklerimizle birlikte ciddi yapılanmanın içerisindeyiz arkadaşlar. Ben Ankara'da bazı arkadaşlar katıldılar. Anavatanda, Anavatanla Diriliş adı altında yaptığımız Sayın Genel Sekreterimiz Osman Önal'ın çok büyük bir özveriyle yaptığı toplantıda söylediğim gibi biz Anavatan Partisi'ni fabrika ayarlarına döndürdük. Anavatan Partisi'nin kurucu çizgisine, Özal'ın Türk siyasetine getirdiği, hiç kimseyi ötekileştirmeyen, herkesi barıştıran o felsefesine tekrar partiyi getirdik. Önce bu partimizdeki e, bu e, felsefeyi oturtturduktan sonra biz bunu Türkiye'ye de, e, Türk siyasetine de kazandıracağız. Bizim zenginliğimiz, Türk siyasetine e, katacağımız en büyük zenginlik bu olacak. Biz önümüzdeki süreçte İnşallah şu terör olayları e, bir nebze olsun temizleniyor. Bugün de şehitlerimiz var. Dört tane e, vatan evladımızı daha ebediyete, gerçek dünyaya uğurladık. Onlara da tekrar tekrar başsağlığı diliyorum. Ordumuza, milletimize, polis teşkilatımıza. İnşallah bunlar son olur. Bu gariban Anadolu insanlarının e, birer birer feda edilmesi inşallah son bulur. Bu işbirlikçi hainler de inşallah gittikleri yolun yanlış olduğunu ve çıkmaz bir yol olduğunu anlarlar ve hatalarından dönerler. Ama dönmezlerse de sonuna kadar biz milli birlik beraberlikten yanayız. Bu işin de peşindeyiz.
Bu konuda tedbir alan hükümetimizin de yanındayız, devletimizin de yanındayız. Sevgili arkadaşlarım, devlet yönetiminde, ülke yönetiminde küslük olmaz. Aramızda kan davası gibi bir dava olmaz. Hep işin çözüm tarafına bakmamız lazım. Şimdi bazı meseleler vatandaşın gündeminden kopartılıyor. Vatandaşın gündemi ayrı, Türk siyasetinin gündemi ayrı. Biz işte şu anda başarılı oluruz. Türk siyasetiyle vatandaşının, vatandaşımızın gündemini bir araya getirdiğimiz zaman, ikisi paralel olduğu zaman başarılı olabiliriz. Tam e, Suriye konusunda ciddi bir kaosun içerisindeyiz. İnşallah sizin aracılığınızla Sayın Cumhurbaşkanı'na da Sayın Başbakan'a da bu Suriye politikasını mutlaka ve mutlaka bir resetlemelerini, yeniden gözden geçirmelerini, bizim üzerimizdeki oynanan oyunlardan e, zararın neresinden dönersek kârdır, bir an evvel dönmemiz lazım. Ve bunun bir adım sonrası da İran, Irak, Suriye ve Yemen'in bir kısmı ve Türkiye, Arabistan, Mısır gibi Sünni ittifakla, Şii ittifakla bir İslam aleminde tekrar bir cephe açıp Şii-Sünni çatışması çıkartmak istiyorlar. İran bizim yüzyıllardır beraber komşuluk yaptığımız dost ve kardeş ülkemiz, Müslüman bir ülke. İki ülkenin de devlet geleneği yüzyıllara e, e, mahsustur. Biz her iki ülkede sağduyulu bir şekilde bu oyunları bozmalıdır. Bizim hükümetimize de, İran hükümetine de bir nevi çağrımızdır. Türkiye'yi yönetmiş, Türkiye'yi geliştirmiş, Türkiye'nin her şeyinde bir emeği olan bir parti ve kadro hareketi olarak söylüyoruz. Başkanlık sistemi, siz sormadan ben söyleyeyim. Başkanlık sisteminde biz tartışılmasından yanayız. Ama burada şehitler bu kadar e, canımız yanarken, insanların ekonomik anlamda feryat figan olduğu bir dönemde de e, başkanlık sistemini e, insanların alerji duyacağı bir şekilde de gündeme ısıtıp ısıtıp getirilmesinde doğru bulmuyoruz. Özellikle bu e, başkanlık sistemini savunan iktidara, iktidarın çalışma ekibine bir önümüze getirsinler. Başkanlık sisteminde ne, e, ne önümüze koyuyorlar? Bir görelim taslağı. Sadece Recep Tayyip Erdoğan karşıtlığından dolayı sadece anayasaya e, ve başkanlık sistemine karşıyım deyip de statükocu bir şekilde bir, e, bunun önüne geçmeyi doğru bulmuyoruz. Doğrusu şudur ki ortak bir metinde buluşalım. Eğer memleketimizi bir adım daha, bir e, e, adım daha ileriye götürecekse biz bu sisteme de varız. Ama önce bir görelim, ondan sonra tartışalım. Türkiye'de hiçbir şey ortaya çıkmadan maalesef insanlar e, sadece karşıtlıktan dolayı, sadece ötekileştirmeden dolayı bazı şeylere karşı çıkıyorlar. İşte Anavatan Partisi E, akılla bilgiyi birleştirerek Türk siyasetinde yeni bir nefes olmaya. Biz dinimize, kutsal kitabımıza, peygamberimize ve onun tüm kutsal değerlerine sonuna kadar sahibiz. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, bayrağımıza, cumhuriyetimize ve e, vatanımızın her karesine biz sonuna kadar saygılıyız. Tüm değerlerin hepsine biz e, Türk milliyetçiliğine de saygılıyız. Hepimiz e, bu ülkenin adı Türkiye Cumhuriyeti. Yani bunun da e, başka türlü bir tartışmasını da doğru bulmuyoruz. Ama bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisindeki etnik unsurlar taşıyan kardeşlerimiz, etle tırnak olan kardeşlerimiz var. Onların da hepsinin kişilik haklarına, özgürlüklerine saygı duyarak biz bu işte varız. Ve Anavatan Partisi olarak inşallah önümüzdeki dönemin zenginliği olacağız. Samimi söylüyorum, kadromuzun büyük bir çoğunluğu genç ve e, dinamik arkadaşlarımızdan kurulu. Yani Türk siyasetine uzun yıllar hizmet edebilecek bir kadro kuruyoruz. iki üç aya kadar inşallah bu kadromuz da tamamlanmış olur. Ee, yeni genel merkez binamızda, yeni çalışma arkadaşlarımızla tüm Türkiye'nin emarını çizecek komisyonlarımızla, çalışma komisyonlarımızla yarın biz iktidar olup da Türkiye'yi yönetecek imkan bize gelir mi gelmez mi diye soru işareti dahi taşımadan biz Türkiye'yi yarın yönetecekmiş gibi hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Onun için Anavatan Partisi'ni ve bizleri izlemeye devam edin. Biz Orta Anadolu'nun ortasından Anadolu'nun yiğit evlatları olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin makus talihine olumlu katkıda bulunmak istiyoruz. Partimiz geçmişte bunu çok güzel bir şekilde başardı. İki dönem çok dolu dolu e, Türkiye'yi tek başımıza yönettik. Onun haricinde de koalisyonlarla da olsa bu memleketimize çok büyük hizmetlerimiz oldu. Biz bunun e, Anavatan Partisi'nin misyonunun bittiğine inanmıyoruz. Onun için de tekrar bu misyonu yeniden canlandırmak için geçmişini özümseyerek, geçmişindeki yapılan doğru şeyleri kavrayarak, yapılan yanlışlıkların da farkında olarak genç bir kadroyla birlikte tecrübeli Özal'la birlikte siyaset yapmış, Yüksek İstişare Kurulu'ndaki Özal'la birlikte Türkiye'de başarılı olmuş kadroyla birlikte ciddi istişareler, AK Parti'nin ilk iki döneminde yaptığı gibi ciddi istişarelerle biz bu ülkeye Türkiye'yi tekrardan değiştirecek, dönüştürecek, birleştirecek, kucaklaştıracak Anavatan Partisi'ni tekrar Türk siyasetinin hizmetini hizmetine sunmaya e, başladık. İnşallah burada da kendi memleketimizde siz saygıdeğer basın mensuplarımızla e, bir e, görüş alışverişinde bulunalım, bir dertleşelim. E, buradan da bir nebze olsun e, adımımızı bir adım daha ileriye götürelim diye sizlerle böyle bir toplantı e, organize etti arkadaşlar. Bizim buraya gelişimiz tamamen şehit ailelerimizin, o gariban Anadolu insanlarının, şimdi özellikle de beraber gezdim gördüm. Hiçbir şehit ailemizde isyan yok, şikayet yok, beddua yok. Hepsinde şükürcülük var. Hepsinin o büyüklerin ellerinden öpüyorum. O küçük yavrularımızın da o güzel yanaklarından öpüyorum. Türk milletine yakışır kadir şinaslık, e, şinaslığı görüyorum. İslamiyet'in verdiği o engin hoşgörü ve tec- e, e, tecrübeyi gördüm. Çok da mutlu oldum. Bir yandan sevindim, bir yandan üzüldüm. Bizim Anadolu insanı yavan ekmek yerim ama Allah devletime zeval vermesin diyen bir millet. Biz de bu memleketin evlatlarıyız. Hakikaten bizim de toprağımız, her şeyimiz sağlam. Allah nasip ederse uzun yıllar bu ülkeye hizmet etmek istiyoruz. İktidar oluruz, muhalefet oluruz. Ama Türkiye'nin yönetim yeri Ankara ve Türkiye Büyük Millet Meclisi. Biz hakikaten vatanını, milletini, bayrağını, ezanını, dinini benimsemiş arkadaşlarımızın da o parlamentoda olmasını istiyoruz. Biz çok güzel bir kadroyu o parlamentoya taşımak istiyoruz. Hiçbir değerle çatışması olmayan, hiçbir e, insanı ötekileştirmeyen güzel bir kadronun, yanlış anlamayın, benim bir tabirim var. Sadece bunu hükümet anlamında da demiyorum. Türkiye'de bazen, bazen hayıflanıyorum. İpin eli başkalarının elinde. Bu ipi bizim mutlaka ve mutlaka Anadolu insanının eline alması lazım. Bizim hiçbir dini cemaatle, tarikatla hiçbir bağımız yok. Allah eli olan, Allah yolunda olan herkes bizim başımızın tacı. Bizim yurt dışından sahibimiz de yok, bağlantımız da yok. Bizim bağlantımız millet, bizim referansımız millet. Biz kurucu felsefemizde de yazdığı gibi halka hizmeti, hakka hizmet olarak inanan, yaşayan ve bu uğurda da mücadele eden bir kadroyuz. Allah bizi önce bizle birlikte Anavatan Partisi ailesinde bize inanan, güvenen insanlara karşı mahcup etmesin. Onlarla birlikte de bizi milletimize ve bizden umut bekleyen, medet bekleyen tüm Türk dünyasına ve İslam dünyasına mahcup etmesin. Biz Türk İslam dünyasının ilelebet barış içerisinde, huzur içerisinde, savaşsız, kansız, gözyaşısız yarınlarından umutlu bir şekilde yaşamaları için biz mücadele edeceğiz. Yüce Rabbim bizi nerede, nereye kadar gitmemizi isterse, yüce milletimiz de bizi nerede görmek isterse biz orada olacağız. Muhalefet derlerse muhalefet, iktidar derlerse iktidar. Biz Yüce Rabbimden ve yüce milletimden gelen her şey bizim bizim başımızın tacıdır. Sizlerin hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sorularınız da varsa alacağız. Hepinize de başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanım, anayasaya tekrardan destek verecek misiniz? Cumhuriyet Halk Partisi biliyorsunuz masadan çekildi. Bununla ilgili ne diyeceksiniz?
Sayın Yaman, ben bunu doğru bir hareket olarak bulmuyorum. Yani e, isim takıntısı altından bilmem, yani bunlar e, uyduruk bahaneler. C H P'nin yaptığı bu şeyi doğru bulmuyorum. Sonuna kadar o masada olup bu işin çözümünde olması lazım. Ama e, Anayasa Mahkemesi'ni de sadece başka, e, anayasa değişikliğinde sadece başkanlık sistemine getirip de bu işi çözümsüze itmeyi de doğru bulmuyorum. Anayasanın bu uzlaşan maddeleri var. Parlamentodaki partilerin önce onları bir çıkarsınlar, devamını da getirsinler. Yani hükümetin bu konudaki e, çalışmasını doğru buluyorum. Bunun sonuna kadar gitmesini de destekliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi de varsa oradaki çekinceleri masada olsun, sonuna kadar onun takipçisi olsun. Başkanlık sistemi de daha ortaya gelmeden hemen bir telaşa kapıldık. Sadece Recep Tayyip Erdoğan'a has bir, bir e, tasarıymış gibi müthiş derecede bir karşı çıkıyorum. O gün Cemil Çiçek eski meclis başkanı Anavatan Partisi'nde de ciddi siyaset yaptı. İyi de bir devlet adamıdır. Güzel bir şey var. Diyor ki bir ortaya bir metin konsun. Bir taslak konsun, onun üzerinde tartışalım. Bu başkanlık sistemini ilk e, tartışalım diyen bizim kurucu genel başkanımızdır. Rahmetli Turgut Özal'dır. Biz de e, ciddi anlamda Türkiye'ye hakikaten e, bir adım daha ileriye götürecekse o e, taslağı bir görmemiz lazım. O çalışmayı bir görmemiz lazım. Onun için de sabredip e, bu işi hükümet takip ediyorsa hükümetin çalışmasını bir görmemiz lazım. Eğer hakikaten e, milletimizin menfaatine ise biz Anavatan Partisi olarak e, elimizdeki imkanlar dahilinde son derece bu projenin arkasında oluruz. Ama değilse ki sonuna kadar da karşısında oluruz.
Terörle mücadeleyle ilgili soru.
Anavatan Partisi nasıl değerlendiriyor?
Terörle mücadelede barış süresi, e, süreci adı altında adına bazen Kürt meselesi diyerek hata yaptıkları, çözüm süreci diye hata yaptıkları, bence milli birliğin, beraberliğin tesis etmesi anlamında olumlu bulduğum, savaş, e, barış istememenin karşısı savaştır. E, biz hepimiz e, barış istiyoruz ama barışı isterken de P K K ve yandaşlarına çok büyük e, cesaret verildi. E, askerimizi kışlaya, polisimizi karakola hapsederek bir nevi onlara e, orada lojistik anlamda güçlenmeleri e, ve daha büyük zayiat vermemiz için çok ciddi çalışmaları oldu. O dönemleri hata olarak görüyorum hükümetin ama şimdiki e, terörle mücadelesini doğru buluyorum. Sonuna kadar, bu işin son damlasına kadar bu işin üzerine gidip orada bir tane e, memleketimizin sınırları içerisinde bir tane hain kalmayana kadar bunların başının ezilmesinden yanayım.
Şimdi bugün Demirtaş ve Selahattin Handan'ın Federal Basınla seçilmesi
Ben doğru buluyorum. Yani yedi Haziran seçimlerinde Türkiye'nin partisi olacağız e, sloganıyla hakikaten de belirli bir e, Türkiye'nin her yerinden de oy alan bir partinin, biz de sevindik. İnşallah bunlar parlamentoya girerler. İnşallah silahtan, terörden kendilerini arındırırlar. Ülkenin birliği, milli birliği ve beraberliğine katkıda olur diye sevindiğimiz ama bir anlamda da beynimizin arkasında şüpheyle e, baktığımız, çünkü bunlar P K K'nın silahlarının gölgesinde siyaset yapmaya alışmış bir grup olduğundan dolayı şüphelerimizi haklı çıkarttılar. Keşke biz haksız çıksaydık. Bunlar devletimizin yanında olsalardı, milletimizin yanında olsalardı. Ee, ama bunlar da maalesef e, çok gittikleri yol yanlış bir yol, doğru bir yol değil. Onların da aklını başına almaları lazım. Ee, terörden medet umanlar, e, bu Ankara'da Gar'daki yüz tane vatandaşımızın öldüğünden bir gün sonra miting yapıp da orada timsah gözyaşları akıtıp bir nevi o e, elim olaydan e, kendilerine prim taka, e, takınan e, Demirtaş ve kadrosunda kınıyorum. Bunların gittiği yol doğru bir yol değil, çıkmaz bir yol. Ee, hükümetin de e, bu fezlekesinin, bu dokunulmazlıklarının kaldırılması kararında geç bile kalmıştı. Doğru buluyorum. Ben e, bir zaman Kanal Siyaset'te açıklama yaptım. Özellikle büyük şehirlerde e, tırmandırmaya çalıştıkları, elini yüzünü e, bağlayarak, e, affedersin fistan giyerek, Vatandaşlarımızın arabasını yakan, evlerini yakan, canlarına, mallarına e, kasteden kişilerin de caydırıcılık anlamda en azından bel altından vur emri çıkartılmasını önermiştik. Doğrudur, terörle Amerika'da bak çok etkin bir mücadele yapılıyor. üç yüz milyon şeyde e, o kadar etkin mücadele yapılıyor ki bunların önüne kes. Bizim de mutlaka ve mutlaka çok caydırıcı tedbirler almamız lazım. Hükümetin alacağı bu konudaki her türlü tedbirleri de ben önemsiyorum ve destekliyoruz.